Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konumuz eylem araştırması. Eylem araştırması, okullarda çalışan yöneticilerin, öğretmenlerin ya da diğer uzmanların yer alabildiği bir çalışma türüdür. Ya da illa eğitim kurumu olmasına gerek yok. Daha farklı kurumlarda bizzat uygulamanın içerisinde çalışan insanlar da kendi kurumlarındaki mesleki performanslarını arttırma bağlamında eylem araştırmasından yararlanabilirler. Eylem araştırmalarında bizzat uygulamanın içinde olan bir uygulayıcının doğrudan kendisinin ya da bir araştırmacıyla birlikte gerçekleştirdiği uygulama sürecine ilişkin sorunların ortaya çıkarıldığı, analiz edildiği, çözüldüğü ve iyileştirildiği bir araştırma yaklaşımıdır. Eylem araştırmalarında nicel veri toplama yöntemleri de kullanılabilir. Bunun yanında daha çok nitel araştırma yaklaşımlarından elde ettiğimiz verileri kullanırız. Çünkü nitel araştırma esnek bir yapıya sahiptir ve genelleme amacı taşınmaz. Uygulama içinde yer alan bireyler kendi doğal ortamları içinde uygulama sürecini doğrudan gözlemleyebilme, sürece uygun veri toplama yöntemlerini belirleyebilme, toplanan verilerin analizi sonucunda ortaya çıkan bulgulara göre yeniden veri toplama kararı verebilme gibi esnek bir yapı içerisindedirler nitel araştırmalarda. Uygulayıcının kendisi aynı zamanda veri toplama aracı olarak işlev görür. Yani ön yargılardan ve kişisel varsayımlardan arındırılmış olması kaydıyla ama kendi algıları ve yorumları da veri olarak araştırmada kullanılabilir. Eylem araştırmasında ulaşılan sonuçlar doğrudan başka benzer ortamlara veya gruplara genellenemez. Zira her ortam kendine özgüdür ilkesi burada da geçerlidir. Zaten ne demiştik? Sonuçları genelleyemeyiz. Eylem araştırması uygulayıcının bizzat kendisi ya da dışarıdan bir araştırmacı tarafından yapılabilir. Araştırmacı dışarıdan olsa bile eylem araştırması uygulamayı olumlu yönde etkiler. Çünkü amaç burada iyileştirmeye açık bir alanı tespit etmek. Yani bir sorunu tespit etmek ve o sorunu çözmeye dönük çalışma yapmak arkadaşlar. Katılımcı gözlemci konumundaki araştırmacı araştırma sürecinde uygulayıcıyla ya da uygulayıcılarla birlikte işbirliği yapar ve gerektiğinde uzmanlık alanına göre uygulamaya katkıda bulunabilir. Uygulayıcılar da kendi uygulamalarını araştırmacıyı açarak araştırmacıya yani araştırmaya katkı sağlar. Bu şekilde araştırma sürecinde araştırmacıyla uygulayıcı arasında yoğun bir etkileşim ve paylaşım söz konusudur. İşbirliği de vardır. Eylem araştırmaları bireysel olarak yapılabilir, aynı zamanda grup olarak da yapılabilir. Yani birden fazla uygulayıcı ve birden fazla araştırmacı da işin içerisinde yer alabilir arkadaşlar. Eylem araştırması yaklaşımında uygulayıcılar arasındaki profesyonel işbirliği artar ve kurumlar arası işbirliğinin de önü açılmış olur aslında.
Eylem araştırması türlerine biraz değinelim. Eylem araştırmalarının tür bakımından alan yazında farklı farklı sınıflandırıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi bazı sınıflandırmaya göre teknik, bilimsel ve işbirlikçi eylem araştırmaları var. Bazılarına göre uygulama, karşılıklı işbirliği, tartışma odaklı eylem araştırmaları var. Yine özgürleştirici, geliştirici ya da eleştirel eylem araştırmaları var arkadaşlar. İsterseniz biz ilk sınıflandırmadan hareketle öncelikle teknik, bilimsel ve işbirlikçi eylem araştırmalarını tanımlayalım. Burada amaç daha önceden belirlenmiş kuramsal bir çerçeve içinde uygulamayı test etmek ve değerlendirmektir. Buna göre söz edilen kuramsal çerçeveye hakim bir araştırmacı rehberliğinde uygulayıcı yeni bir yaklaşımı uygulamaya koyabilir ve bu süreç araştırmacı tarafından analiz edilerek uygulamaya ilişkin değerlendirme yapılır. Burada araştırmacı ile uygulayıcı arasında uygulama sürecine ilişkin yoğun bir işbirliği ve etkileşim vardır. Uygulamada ortaya çıkan sorunlar araştırmacıya aktarılır. Araştırmacı uzmanlığı çerçevesinde soruna nasıl çözüm getirileceğini uygulayıcıya aktarır. Birlikte karar verilebilir. Uygulayıcı bu öneriler çerçevesinde uygulamaya tekrar devam eder. Teknik, bilimsel işbirlikçi eylem araştırmasında bu sürecin betimlenmesi araştırmanın temel amacıdır. Yani sorun belirlendi, soruna dönük uzman çözüm önerileri sundu, uygulayıcı bu çözüm önerilerini uyguladı. Tekrar sorun var mı yok mu tespit edildi. Uzman tekrar yeni bir çözüm önerisi getirdi. Tekrar uygulandı. Döngüsel bir süreç bakın. Bir çeşit aslında PUKO döngüsü. Planla, uygula, kontrol et yani değerlendir, önlem al yani iyileştir, tekrar planla, kontrol et, uygula, önlem al gibi döngüsel bir süreç. Sürekli iyileştirme üzerine kurulu bir süreç aslında. İkincisine bakalım arkadaşlar. Uygulama yani karşılıklı işbirliği tartışma odaklı eylem araştırmaları. Burada araştırmacı ve uygulayıcı bir araya gelerek uygulamada ortaya çıkan olası sorun alanlarını ve bu sorunlara neden olabilecek olası etkenleri, olası müdahale yollarını saptamaya çalışır. Araştırma problemi uygulayıcı ile araştırmacı tarafından soruların değerlendirilmesi sonucunda işbirliği içinde saptanır. Bu yaklaşımda uygulamayı geliştirmeye yönelik bir yaklaşım olduğu için hani uygulama odaklı eylem araştırması olarak isimlendirilir daha çok. Bu desen teknik bilimsel işbirlikçi yaklaşıma göre daha esnek bir yapıya sahiptir. Zira uygulayıcı ile gerçekleşen etkileşim araştırmanın seyrini değiştirebilir. Çünkü birlikte işbirliği içinde karar veriyorlar ya, ona göre tekrar süreçte değişiklikler ortaya çıkabilir. Bu esneklik araştırma açısından da hani güçlükleri de beraberinde getirebilir ama Yine uygulayıcıyı da sürecin içerisine dahil etmesi bakımından önemlidir. Hani dedik ya, araştırmacı açısından bazı sorunlar ortaya çıkabilir, zorluklar. Bu zorlukların en önemlisi sürecin değişkenliği nedeniyle sistematik olarak veri toplamak kolay değildir arkadaşlar. Üçüncü eylem araştırması türü özgürleştirici, geliştirici, eleştirel eylem araştırması. Buradaki amaç uygulayıcıya yeni bilgiler, beceriler ve deneyimler kazandırmaktır. Kendi uygulamalarına karşı eleştirel bir bakış açısı geliştirmesine yardımcı olmaktır. Bu şekilde uygulayıcı kendi uygulamalarını bir problem çözme süreci olarak görür ve sürekli olarak bu süreç içinde kendi rolünü sorgulayabilir. Aynı zamanda uygulamalarına eleştirel bir gözle bakabildiği için, bu anlayışı da geliştirdiği için daha sonra kendi başına da arkadaşlar kendi öğretimsel becerilerini ya da mesleki performansını arttırabilir arkadaşlar. Bu yaklaşımda uygulayıcının araştırma yoluyla mesleğinde daha yeterli ve yetkin hale gelmesi amaçlanır. Kuram ile uygulamayı bütünleştirme becerisi kazanması ve kendi alanı ile ilgili politikalara ilişkin görüşler geliştirmesi de oldukça muhtemeldir arkadaşlar. Şimdi eylem araştırması sürecinden hızlıca bahsedelim. Şekilde de gördüğünüz gibi arkadaşlar, birincisi araştırma problemine karar verme. Eylem araştırması bir problem durumu ya da uygulama sürecinde üzerinde durmamız gereken bir sorunun belirlenmesiyle başlar. Uygulama ortamında bu sınıf olabilir ya da okulun kendisi olabilir. Uygulayıcıyı rahatsız eden bir durum ya da geliştirilmesi gereken bir süreç ya da yeni bir öğretimsel teknik, yani sorunlu bir geliştirilmesi gereken bir öğretimsel beceri sizin araştırma probleminiz olabilir arkadaşlar. Örnek verecek olursak, öğrenciler başarılarının değerlendirilmesi süreçlerinde memnun değil. O zaman öğrenci başarısını değerlendirme sürecini geliştirmek için hani öğretmen ne yapabilirim diye kendisine soruyor. İşte eylem araştırmanızın konusu bu olabilir. Veya arkadaşlar sizin okulunuzda devamsızlık oranları çok yüksek. Okul yöneticisi acaba devamsızlık oranlarının nedeni nedir ve devamsızlığı nasıl düşürebilirim diye soruyor. İşte bakın size bir eylem araştırması konusu. Şimdi daha sonra arkadaşlar eylem araştırması sorularını belirlememiz lazım. Bu aşamada eylem araştırması problemi soru ya da sorular biçiminde ifade edilir. Hani biraz önce dedik ya, devamsızlık yüksek. Bu bir sorun. Devamsızlığa neden olan sorunlar nelerdir? Yani öğrenciler okula neden gelmiyorlar? Bu sorunun cevabını bulmak lazım mesela. Bir sürü bu şekilde sorular tanımlanabilir arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar veri toplama adımımız var. Belirlenen araştırma sorularını dikkate alarak eylem araştırmacısı problemi daha ayrıntılı şekilde tanımlar ve bu problem çözümüne yönelik öneriler elde etmek amacıyla da alandan veri toplar. Araştırma probleminin öğrenci başarısının değerlendirilmesi ya da devamsızlık oranının düşürülmesi olduğunu varsayalım. Dolayısıyla nasıl veriler toplayabilirsiniz? Yani öğrencilerle görüşme yapabilirsiniz, öğrencileri gözlemleyebilirsiniz, doküman incelemesi yapabilirsiniz, ders defterlerinden devamsızlık durumlarına bakarsınız. Yine e-okuldan öğrenci devamsızlık durumlarına bakarsınız, ailelerle görüşmeler yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar veriler toplanabilir. Yine araştırmacı notları, bunlar da sizin veri kaynaklarınız olabilir arkadaşlar. Sonra alan yazın taraması yapacağız. Araştırmaya kavramsal çerçeve oluşturmamız lazım. Yani araştırma sorularını netleştirme ve veri toplama araçlarının hazırlanmasında bu alan yazın taramasında önemli bir rolü vardır. Toplanan verilerin analizinde, anlamlandırılmasında da önemli katkısı vardır arkadaşlar. Üçüncü aşamada veri analizi ve yorumu var arkadaşlar. Yani verileri topladık. Şimdi analiz etmemiz lazım. Yani bu veriler bize ne söylüyor? Bu sorunun cevabını görebilmek için verilerin analiz edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eylem uygulama planı geliştirme aşaması var. Yani verilerimizi analiz ettik, yorumladık. Ortaya bir sonuç çıktı. Yani bir resim çıktı. Şimdi buna göre, o resme göre resimde beğenmediğimiz yerler varsa o yerleri düzeltebilmek için iyileştirme planları yapmamız lazım. Yani eylem, uygulama planı dediğimiz şey iyileştirme planları. O sorunları düzeltebilmek için stratejiler ortaya koyma işidir. Sonrasında arkadaşlar izleme planı geliştiriyorsunuz. Uyguladık ya bu eylem stratejilerini. Acaba bu stratejileri uygularken uygulama sürecinde nelerle karşılaştık? Ne tür sorunlar ortaya çıktı? Yani eylem planı uygulamaya koyarken bu uygulamayı izleyecek ve beraberinde veri toplayacak bir mekanizmayı da geliştirmek gerekiyor. Bu şekilde yeni uygulamanın ne derece etkili olduğunu ve süreç içinde toplanacak veriler yardımıyla tekrar belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Hani şimdi artık ne yapıyorsunuz? Eylem planı ile ilgili uygulama stratejilerini geliştirdik. İzleme ve izleme planı geliştirdik. Yani uygulamada nasıl izleyeceğimizi de belirledik. Şimdi eylem planımızı artık uygulamaya sokuyoruz.
Geliştirilen plan çerçevesinde yeni uygulama işe koşulur. Uygulama sürecinde plana sadık kalınmalı. Ancak uygulamada görülen problemin çözümüne ve yeni şekilde ortaya çıkabilecek durumların da özelliklerine göre gerekli değişiklikler de yapılabilir. Hani dedik ya eylem araştırması esnektir. İşte esnekliğinin özelliklerinden birisi de bu. Bu tür değişiklikler eylem planlarına da tekrar yansıtılmalı. Sonra arkadaşlar uygulamanın izlenmesi lazım. Geliştirilen izleme planı çerçevesinde uygulamayı izliyoruz, verileri topluyoruz. Uygulama sürecini uygulamacı ve araştırmacının bizzat kendisi yaparken uygulama sürecine dahil olan bireyin konuya işte tanışık olan, uygulamanın içinde olan kişilerin de bu süreçte rol alması, onların görüş ve düşüncelerine başvurulması da ek veri kaynağı olarak araştırmayı güçlendirir arkadaşlar. Şimdi uygulanan uygulamayı analiz ettik, değerlendirdik. Eğer resimde hala eksik noktalar varsa, yani yapbozunuzda eksik parçalar varsa, o eksik parçaları tamamlamak için ya da resimde bozuk yerleri düzeltmek için tekrar yeni bir alternatif eylem planı hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sarı renkle çiziyorum. Şu döngü. Tekrar bu döngüden aşağı doğru geliyorsunuz. Yeni bir döngü başlatıyorsunuz. Hani planla, uygula, kontrol et, önlem al dedik ya. Şu ana kadar planlamıştık. Sonra uyguladık şu aşamada. Kontrol ettik, değerlendirdik. Önlem al. Tekrar yeniden eylem planı hazırlıyoruz. Tekrar uygulamaya sokuyoruz arkadaşlar. Tekrar uygulamada bakıyoruz. Eğer sorunlar ortadan kalktıysa eylem araştırmamızı son aşamasına getiriyoruz. Ama sorun ortadan kalkmadıysa tekrar uygulamayı analiz edip değerlendirdiğimizde tabii ki bunu görüyoruz. Yeni eylem planı hazırlıyoruz ve süreci tekrar işletiyoruz arkadaşlar. Kısacası şu süreci döngüsel olarak eğer sorun çözülmediyse işletiyoruz. Arkadaşlar tabii ki sadece bu süreç değil, eylem araştırmalarında yine yeni problemler ortaya çıktığı zaman tüm bu süreçler bir döngüsel özellik taşımalı ve tekrar tekrar işletilmelidir arkadaşlar. Yani sorunlar çözülünceye kadar, iyileştirilinceye kadar eylem araştırmanın bu tüm süreçleri döngüsel olarak devam ettirilmelidir. Bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın.